Modele bağlı olarak KADJAR lastik şişirme ve onarım çantasıyla birlikte sunulur. Lastik şişirme ve onarım çantası ile aletler bagajda halının altında yer alır. Kışın sürüş için on sekiz inç ve daha büyük lastiklerin zincirle kullanım için uygun olmadığını unutmayın. Araç içi bölmesi sigorta kutusu torpidonun sol tarafındadır. Bu kutuya sigorta kutusu kapağı çıkarılarak erişilebilir. Modele bağlı olarak torpidonun sağ tarafında ikinci bir araç içi bölmesi sigorta kutusu bulunur. Bu kutuya erişmek için yine kapağı çıkarın.